Selam arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün solo lane'de Vayne oynayacağım. Karşımızda da büyük ihtimalle Akali olacak. Bakalım nasıl bir maç geçecek, hep beraber izleyip göreceğiz. Normalde Ghost alacaktım ama rakipte çok fazla suikastçı olduğu için kendimi korumak için bariyer aldım.
Karanlık.
Şuraya bir tane ward bırakalım.
Onları acılarından kurtarıyorum.
Bayağı dövdük bunu.
Masumların feryadı kulağımda.
Erikleri yemeye gidelim. 3 level olduk.
Kaldıracağım.
Bu adamı kesebiliriz de W'sunu açmıştır belki ya. E açmış salak.
Kötülük her köşede pusuya yatmış.
Tamam, güzel kestik. Bariyere gerek yoktu ama ne olur ne olmaz diye bastım. Ignite falan belki minyonlar ölürüz diye. Buraya hemen pushlayıp base atacağım.
Saf gümüş.
Bir tane minyonu kaçırdık ama sıkıntı yok. Adam iki kule arasında Veigar'ı kesmeye çalışıyor. Jarvan görsen adamı. Bu lane'i burada donduralım. 5 level olduk zaten. Akali nerede acaba?
Onları acılarından kurtarıyorum. Gecenin kanatlarında. Hepsinin kökünü kazı.
Şuraya bir tane pink ward bırakalım. Evelynn'i görürüz. Bizim çocuğun sürekli bağlantısı kopuyor.
Saf gümüş. Kanı bozuk ahmaklar.
Adam kaçmış ya. Bana girer diye ulti bastı mı? Bunun ultisi gelmiştir. Çıkalım geriye doğru.
Masumların feryadı kulağımda.
Base atalım hatta ya.
Karanlık benden korksun.
Adam bana iki tane Q attı. Canım yarıya indirdi ya. Bu kadar saçma bir şampiyon olamaz.
Kanatlarında.
Gümüşle temizlenir.
Anan görüş yok.
Saf gümüş.
Çalıda duvara vurduğumda görüş olsaydı keserdim ya.
Onları acılarından
Bizimkiler ejderi aldı. Buradan kuleye alalım bize.
Kötülük her köşede pusuya yatmış. Kan gümüşle temizlenir. Gecenin kanatlarında.
Tamam, güzel kestik. Şuraya bir tane pink ward bırakalım Evelynn'i görmek için.
Hükmü uy.
Buraya pushlayıp belki kuleye alırım, belki base atarım. Base atacağım ya. Evelynn'in nerede olduğunu bilmiyorum. Buraya geliyor olabilir. Gerçi Jarvan bana yakın ama beni koruyabilir mi bilmiyorum.
Gecenin kanatlarında.
En mantıklı karar base atmak. Tamam, çıkalım buradan bir tur.
Masumların feryadı kulağımda. Karanlık benden korksun. Onları acılarından kurtarıyorum.
Ya flash'ı erken atmalıydım ya. Kararsız kaldım ölür mü ölmez mi diye. Ölmedi çocuk.
Gecenin kanatlarında.
Tamam, güzel kestik.
Her köşede pusuya yatmış. Kan gümüşle temizlenir.
Tamam, Akali'yi de kestiler.
Kan gümüşle temizlenir. Masumların feryadı kulağımda.
Nerede o? Nerede o?
Gecenin kanatlarında.
Tamam, öldü. Güzel, shutdown'u da ben aldım. Oyna bunları.
Ulaşma zamanı.
Evelynn bir anda umarım arkadan gelip beni teklemez ya. Geliyor. Tamam, güzel. Bizimkiler alsın kuleyi, ben çıkacağım. Şurada mavi varsa güzel olur, varmış. Bu arada arkadaşlar videolardan keyif alıyorsanız video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca videosunu çekmemi istediğiniz şampiyonlar varsa yorumlar kısmında da belirtebilirsiniz. Oraya gitsem mi, base mi atsam? Geleyim ya.
Kanı bozuk ahmaklar.
Ne oluyor oyuna, Allah belanı versin ya. Gitti oyun. Şu an ne oluyor hiçbir fikrim yok ama.
Karanlık genişletimizdir.
Ananın. Ejder gitti. Burada bir şeyler yapabilir miyiz?
Kanı bozuk ahmaklar.
Neyse, bizimkiler topladı arkamızı. Baron alabilirler belki. Ya da midden biter mi acaba? Akali tuttu farmları. Yasuo'yu keselim. Satıyor şu an. Gel Yasuo'ya, ne yapıyorsun ya?
Gecenin kanatlarında. Karanlık genişletimizdir.
Tamam, Yasuo'yu da kestik. Bizimkiler de orada Lux'ı kesmiş. Akali'yi de kesecekler galiba. Burada bir base atacağım. Item'ım bitti. Daha sonra mid'e geleceğim. Ya base'im niye bozuldu benim ya?
Bunların feryadı kulağımda.
Tamam, şu an oyunu bir tık topladık diyebiliriz. Satmadan düzgün bir şekilde oynarsak bitirebiliriz. Tamam, onlar öldü orada. Bitecek maç.
Gecenin kanatları.
Bizimkilerin yanına koşuyorum. Beraber bitirelim maçı. Maç galiba buradan sonra da bitmiştir diye düşünüyorum. Direnecekler mi hala?
Hesaplaşma zamanı.
Veigar tek attı.
Bunların feryadı kulağımda.
Kuleye vurun lütfen. Tamam, bitti maç. Ben burada biraz şey yaptım. Bitti diye rahata verdim de. Bitmeseydi sıkıntı olacaktı. Hemen şöyle hasarları da göstereyim. 36K hasar atmışız. Oyundaki en yüksek hasar bizde. Bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videodan çıkarken video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca videosunu çekmemi istediğiniz şampiyonlar varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.